Merhaba arkadaşlar, yirmi beş Mart iddaa tahminleri, banko iddaa analizleri, iddaa kazandıran tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki kanalımdan futbol ve bahis, iddaa tahmin tips, iddaa programı ve iddaa bülteni, süper kasa taktikleri, iddaa sağlam tahminler kupon için farklı oran maç ekleyebilir, spor toto tahminleri, betting tips ve futbol predictions yorumları için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Saat sıfır üç Brezilya, Costa Rica Primera División, Liberia Alajuelense maçı iddaa tahmini. Her iki takım form durumuna baktığımızda Liberia oynadığı en son karşılaşmada Zeledon'u üç bir, Grecia'yı iki bir yenip Herediano'yu dört sıfır kaybetmişti. Sporting'i iki sıfır yenmiş, Guana ile ise bir bir berabere kalmıştı. Alaju'nun form durumuna baktığımızda New England Revolution'la bir bir berabere kalmış. Guana'ya üç sıfır, New England'a dört sıfır mağlup olmuş. Santos'u dört sıfır yenip Herediano'ya kendi evinde bir sıfır kaybetmişti. Liberia ile Alajuelense arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim ilk yarı karşılıklı gol yok. Saat yirmi iki otuz İspanya La Liga'daki Albacete Ferrol maçı iddaa tahmini. Her iki takım form durumuna baktığımızda Albacete oynadığı en son karşılaşmalarda Elche'ye üç iki, Oviedo'ya iki bir, Gijon'a iki birlik skorlarla mağlup olmuş. Amore ile bir bir berabere kalmış. Racing Santander'i iki sıfır yenmişti. Ferrol'un form durumuna baktığımızda Valladolid'i iki sıfır yenmiş. Cartagena'ya iki bir kaybetmişti. Racing Santander ile iki iki berabere kalmış. Eldense iki sıfır kaybedip Levante ile golsüz berabere kalmıştı Ferrol. Albacete ile Ferrol arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu bir iki çifte şans. Emeğimizin karşılığında beğeni gönderen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.